Ne? Tamam mıyız? Dilan Hanım hemen merhabalar diyelim. yirmi ikinci yılın yıldızları. <laughs> Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bugünkü ödül töreni için?
Çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Ee, üç sene önce de bir ödül almıştım. Tekrar burada olmak çok mutluluk verici.
Hı hı. Bu sene tatillere doyamadınız. Bali tatili, annenizle, daha sonra Londra e, yeni yıl tatili.
Evet.
Ama Londra'dan da vazgeçemiyorsunuz. Uzun bir süre gidemeyeceğim demiştiniz ama tekrardan bir Londra seyahati varmış galiba bildiğimiz kadarıyla.
Evet ama bir süre daha gitmem bundan sonra.
Hı hı.
Başka planlarım var, başka seyahat planlarım var.
Hı hı. Nereler var efendim hemen? Seyahat planlarınız nereler?
Sürpriz, sürpriz.
Sürpriz.
<laughs>
Sosyal medyada çok konuşuluyor efendim. Fotoğraflarınız olsun, özellikle Bali anılarınızı alalım, annenizle olan bir aylık seyahatinizi.
Yani çok güzeldi.
Hı hı.
Ne diyeyim bilemedim. Bali anılarımla ilgili bana
<laughs>
Proje, proje olmayışı tatil için bir fırsat mı oyuncular için?
kalsın. Herhalde. <laughs> Tadını çıkarıyoruz.
Bir boşluk, bir boşluk oluyor mu orada?
Çalışınca çok yoğun çalışıyorsun, o yüzden tadını çıkarıyorum.
Peki tatillerde proje okuyor musunuz? Bakar mısınız yoksa sadece tatil mi?
Okuyorum. Okuyorum. Hatta Bali'de bir toplantıya da girmiştim.
Ha?
Toplantılar devam ediyor.
Bali'de toplantı, iş toplantı, iş teklifi mi geldi?
Evet, evet.
Tatildeyken iş teklifi gelmiş o zaman.
Yok, Zoom üzerinden yaptım. <laughs> Bali Belediye.
<laughs> Hemen.
Evet Dilan Hanım, şey de sormak istiyoruz hemen.
Hı.
Ee, Bugün Dünya Affetme Günü. Ve insanlarda birçok şeyde
Evet, doğru.
Wow, güzel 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 bir soru geldi.
geçmişlerindeki, evet, geçmişlerindeki her şeyi affediyorlar mı? Siz peki neyi affetmek isterdiniz? Bugün Dünya Affetme Günü olduğu için.
Bugün kimi affettiniz diyelim ya da.
Eyvah.
Ya da neyi?
Affedeceksiniz.
Ben affetmem gerekenleri affettim ama herkesi affetmem gerektiğini de düşünmüyorum. O yüzden
Allah Allah
<laughs>
affetmediklerim de var.
Allah'a havale ettikleriniz var.
<laughs> Var.
Peki efendim hemen e, işlemler özellikle yaptırdığınız estetik de demeyelim, dokunuşlar diyelim ona aslında.
Onun vicdanı affetsin.
Çok da konuşuluyor öyle. Neler söylemek istersiniz bu çıkan haberler için?
Şimdi bu konuyla ilgili konuşacağım ama e, burası yeri değil.
Hı hı.
Hayırlı bir iş için geldik <laughs> buraya.
<laughs> Hı hı.
Güzel bir gece. E, bu sorular bu gecenin önüne geçsin istemem.
Tamam.
Ama yakında konuşuruz tabii ki de.
Peki o zaman efendim çok...
Sercan Kazancı'yı da affedin bu gece.
E, bu gece sizi affediyorum.
<laughs> Aa, çok teşekkür ederim.
Son bir soru soracağım efendim. Çok yakın arkadaşınızla beraber bir kişiye aşık olsaydınız, olmuş olsaydınız arkadaşınızı mı seçerdiniz yoksa aşkınızı mı?
Ya benim çok çok yakın arkadaşım olmadığı için <laughs> daha güvenli sularda ilerliyorum.
En yakın arkadaşınızla. Aşkınız. Arkadaşım da yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Yıldız Tekniğin öneminden bahseder misin?
Beren, Beren al, Beren al, Beren al, Beren al.
Yıldız Tekniğin öneminden bahseder misin?
Oğlum.
Ee, yani